Klimada E1 hatası oda sıcaklık sensöründeki arıza olarak ifade edilir. Genel itibariyle klimanın ön tarafıyla ilgili bir durum denilebilir. Klimanız daha yüksek ya da daha az sıcaklıkta ısı vermeye başladıysa bu hata kodundan şüphelenilebilir. Klimada ısı sensörlerinde yaşanan kısa devre durumu söz konusu olabilmektedir. Genel olarak oda içerisindeki sıcaklığın değişken olmasından kaynaklı olduğu da söylenebilir. Sensörlerde yaşanan problemden dolayı sıcaklık komutu doğru uygulanmıyor olabilir. Sensörlerin oda sıcaklığını algılamaması gibi bir sorun yoktur. Ancak sensörler oda sıcaklığını yanlış hesaplamaktadır. Bu yanlış hesaplama sonucu elektronik devreler aşırı yüklenmeye maruz kalır ve kısa devre olur. Kısa devre sonrasında sensörlerin çalışmaması durumu söz konusu olur. Böyle bir durumla karşılaşmamak için özellikle gün içerisinde odanın çok sıcak ya da çok soğuk olmamasına dikkat edilebilir.